Selam dostlar, ben Yiğit. Uzun zamandır shortslar atıyoruz, izleme kasıyoruz ve uzun zamandır normal video gelmiyor. Bu yüzden normal video atayım dedim. Uzun bir video inşallah izlenmeler alır. Ee, abone olursanız ve like atarsanız olurum çünkü YouTube algoritması böyle işliyor. Hafta ikideyiz. Bugün günü bitirelim. İki hafta dava üç. Bu eleman kim? Neci bu? Sabah kaydı var. James Stradlow elli bir yaşında. Sabah saatlerinde otobanın yakınlarında ormanlık bir arazide koşamadım. Oo. Frank Grimes ölmüş. Hmm, boğmuşlar. He, bu elemanla görüşmüş en son. Bu adam suçlu olma ihtimali de var. Hmm. Sonra ne yaptı veya nereye gittiğini bilmiyorum. Francis'le iyi arkadaşlık. Batırken onun dertli gördüm fakat ne kadar ısrar etsem hiçbir şey anlamadım. Sadece bu sıra hayatın yoluna gitmeyen bir şeyler olduğunu ve ne yaparsa yapsın bir şey değiştirmeyeceğini söyledi. Hmm. Sağlık delil var mıdır? Bir tane delil yok, okey. Şu çocuğu hocam mecbur. Direkt şunu şey yapak. Ama başlamasına basit de çok ilginç ya. Ya bu eleman kim öldürdü önce buna bakacağız ama ya kardeş ama bu ne böyle la oğlum, İnşallah doğru yapıyoruz. Ben de ben tamam doğru. Bakalım bu eleman hakkında ne çıkacak, ne var ne yok. Ya kardeş bu ne boka yarayacak şimdi? Gözünü seveyim. <clears throat> Neyse dil değişti. Bu ne boka yarayacak kardeş? İlginç. Şimdi bunun cinayet yapıp yapmadığına sabıka kaydı varsa yapmış olabilir bu arada. He, sabıka kaydım var oğlum, sana güvenemiyorum. Peki o üzerinde parmak izi bulamadınız mı? Neyse o zaman bu elemana ne ceza vereceğimize bakalım. Cinayet.
Abi ben sana direkt on dört yıl vereyim. Sar gitsin. Böyle bana suçlu. Bu herife bir on dört yıl hapis yaz abi. Tam on dört yıl olsun, rahat olsun. Güzel, ben bir kere kredi çekmiştim. O hataya bir daha düşmeyeceğim. Kredi çektikten sonra rezil olmuşum çünkü yani çok kötüydü. Kredi çok bok yoluna. Şaka yapıyorsun. Oğlum da oyun başından bulmam, ben o kadar hafta ilerlemiştim normalde kendi. Şimdi bu nasıl oluyor oğlum, direkt suikaste vuruyor zamanlar. Dayı ben hiç umurumda değil, ben buna direkt on dört yılı dayarım yine. Nasıl suçlu değil mi lan bu adam? Neyse riske girmek bir de deneyek. Ben size direkt on dört yıl dayayım abi. Tamam biliyoruz, geç. Oy. Oy para. Sen şaka da yapıyorsun. iki yüz dolar mı? Şu an paramı kartımı alamıyorum. <laughs> İşte paramın bir kuruşu bile harcamayacağım çünkü ilerleyen zamanlarda bir şekilde bir sıkıntı çıkabilir. Yok abi. Ben bir hakim, bunlara bulaşmamam lazım. Beni bitir abi. Üçüncü haftanın ilk davasına bir geçiş yapalım. Bu ne oğlum? Birinin tipi tipe benziyor. Neyse olaya bakalım. Tehdit ve kasıtlı adam yaralamadan bahsediyor orada. Tehdit ve kasıtlı adam yaralama. Olay akşam saatlerinde adamın aldığı şahsın evinde gerçek ama bunda sabıka kaydı var. Bu da yapmış olabilir. Bunun yok ama. Artık Darıl. Onun bu adam sabıka kaydı var, bu adam suçu yok. Bu adam ihbar etmiş. Dışarı farklı sesler geliyor, sonun kusuruma bakmayın da. Ee...
Aa, bundan bir ay önce Arthur Darla adlı şahıstan bir miktar borç para almış. Hmm. Tamam, bunda bu elemanların ikisine güvenemeyiz abi. İkisini de dinlememiz lazım. Ben burada bok olduğunu anlamadım ki ama. Abi buradaki muhabbeti cidden anlamadım bu arada. Şey var. Ben şu konuşmana bakayım bu elemanlara. E-posta var mı? Yok. Hmm. Bu eleman hangisi ya? Hangisi hangisi bilmiyorum ki. Well done Dungeon. Bu da Arthur Darrell. Bu eleman sabah hadi yok, bu adam doğru söylüyor olabilir biliyor musun? Valla bu Arthur Darrell'ın bir suçu yok gibi. Bu eleman bir suçu yok abi. Böyle suçsuz. Dolandırıcılık bu derler ona. Ne derler bilmiyorum ama. Aa, benim kuzi arıyordur. Ya reis, ben de video çekiyordum, ne yaptın ya? Ben de hani şu jüzgesin. Şu jüzgesin var ya yargıçlık, ben de onu çekiyordum. Şu sesi biraz şey yap lan, dur, oha çok fazla ses var.
Ağlayacağım şimdi ya. Oğlum doğru bu bir yerde doğru düzgün hiç kimse beni bulmaz. Polis abi sen takıl orada. Ya Rabbi. Şey hemen ya, ne yapacağımızı unuttum dur. Hırsızlık değil dolandırıcılık mı oluyor lan bu? Cinayet olmuyor. Adam yaralamaya çalışmak mı oluyor ya? Kast bir, bir şey, bir şey oluyor ama. Ne? Oldu. Ses geliyor mu lan? Neyse azmettirme değil bu. Fiziksel abi kafayı yiyeceğim ya. Kasla adam yaralama abi bu. Eren abi sekiz yıl vurmamız lazım. Bu herife bir sekiz yıl hapisi daya abi. Suikaste uğrama ihtimali biraz yüksek. Onu polisle çözmemiz lazım da onu çözmek için biraz ilerlemek lazım. Şu an tehlikedeyiz yani kısacası. Şu bin liralık şey isteyecekler. Ben tam param oldu diyorum. bin liralık bir şey isteyecek. Vermeyeceğim ben de ama. Ya üf, çok saçma. Bunlar sıra sıra zaten oluyor sürekli. Oğlum bu herifin tipi tipe benzemiyor bu. Bir dakika.
Kusura bakmayın, böyle küçük bazı sıkıntılar olabiliyor. Bunun abi akıl sağlığı testi pozitif böyle eleman. Biraz bu biraz şehire bakıyorsak. Hmm. Ya bu eleman akıl sağlığı yerinde değil tam olarak galiba ya. İşte kanıt var mı? Aa, ben önceki değil de kanıt vardı. Onu açmayı. Onu açsaydım keşke. Neyse. Yapacak bir şey yok. Burada kanıtlara bakak. Oo, şahıs tehlikeli çıktı. Şahıs ben, hem de şahıs bayağı tehlikeli. He.
Dur bir dakika, kapatıyorum.
Tamam tamam anladım.
Masada
Şahsın zarar verdiği bank bu. Şahıs üzerine çıkan kesin cevaplar diyor burada. Bu şahıs deli abi, ben bunu direkt tedaviye mi yollasam yoksa olur ya. Sıkıntılı olmuyor. Hmm. Dijital değil olabilir. Bunların kamera kaydı diyor. Yok, kamera kaydı da yok. Ben bu eleman ne yapayım şimdi ya? Çok deli ama bu. Bunu direkt tedaviye gönder ya. Böyle mallarla uğraşmak istemiyorum. Akıl sağlığı bozuk, sen bunu direkt sar. Sen git abi. Tedavi ol, öyle gel. Bak oğlum ağzını bundan nasıl... Tutuklama ihtimaliniz bayağı artmıştır oğlum o zaman böyle bir sıkıntı olduysa. Tutuklanma ihtimali bayağı artmıştı. Ha, evet. Şirket davalar arası gibi bir şey yapacağız değil mi şimdi? Aa, kompanya, Vincent Kompany'nin babası mı lan yoksa? Konuşma kayıtları. Abdurrahman niye hala aramadı? Dijital değil var. Var var var.
Bunların şikayeti ne? Ritimlerin aynı olması mı? Ritimleri aynı olmazsa ritimler aynı. Hmm. Doğru, Tranks haklı ama. Abi kafayı yiyeceğim ya. He.
Oğlum niye açmıyor?
Lan oğlum telefon sessizdeydi, şunu bir daha arar mısın? Niye şey yapıyorum? Bunu arayınca ses... Telefon sessiz... Ya e, lan sıçayım böyle videoya ya. Yemin ediyorum küfür ettireceğiniz en sonunda ya. Bütün ailecek herkes bana oynuyor. Meğer bir takım sıkıntılar çıktı, kusuruma bakmayın. Böyle bir takım sıkıntılar yüzünden böyle şey olmuş olabilir hiç. Ee, ya siktir ya git S G ya abi. Orul orul orul. Tamam bir üstüne akıl aldım ben, yükselttim ki bunu. La bu ibne tişört mü alacağım ben? Neyse dostlar, video biraz sıkıntılı geçmiş olabilir. Kötü şeyle uğraştım ya. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.